Seninkiler geliyor.
Merhabalar. Sevimsiz yaratık, hiç sevmem bunu da.
Kimi ya?
Görmüyor musun şunu?
Niye?
Başkan diye bağırıyor. Görmezden gel, görmezden gel. Başkan diye bağırıyor. Gel. Sevimsiz yaratık ya. Geçen gelmiş bana yemek ısmarla diyor. Ben niye ısmarlıyorum, sen zenginsin diyor. Sende de para var, bende de var. Para miktarımın fazla olması benim sana yemek ısmarlayacağım anlamına gelmiyor.
E Ahmet Bey öyle değildi ama çok tatlı bir adamdı.
Hangi Ahmet?
O şey var ya, Mustafa'nın yanındaki.
Şeyin, oto yıkamacının oradaki.
Ha.
Ama hiç bulaştırma. O da kendini kültürlü bir şey zannediyor. İnternette böyle Twitter'da, Facebook'ta okuduğu yazıları sanki kendi söylemiş gibi söyleyip milleti tavlamaya çalışıyor.
Hadi ya.
Gerizekalının teki o da. Sevmem arkadaş. Mahallede kültür seviyesi düştü.
E, Ali Bey?
Bunların isimleri sende niye kalıyor, Mustafa Bey, Ali Bey? Niye bana komşum Ayşegül Hanım'ı sormuyorsun?
<laughs> Ya ne bileyim, tanışmamış olabilir miyiz acaba?
Kız geçen gün yemek getirdi ya bize.
Ha doğru. Çok tatlı kadın.
Bakma onun tatlı olduğuna, nereden geldiğini biliyorum. Hocanın tarla başında dükkanı vardı.
Hayda.
Konuşturtma beni. Bir tane koca buldu o. Şey, Avrupa zengini. Adam öldü. Bütün malı mülk buna kaldı. Onun parasını yiyor. Sorsan iki kere iki kaç desen cevap veremez. O kadar gerizekalı yani.
Vay arkadaş ya. E sen de hepsiyle samimisin yani.
Ne yapacağım? Komşuyuz diye işte yüz yüze bakıyoruz. Yoksa yani bir gram sevmem hiçbirini. Nalet gelsin hepsine.